Bölüm 155 Sayısız Irkın Savaş Alanının Başlangıcı. Bu etkinliğin kurallarını tanıtıyoruz. Bu etkinlik 10 gün sürecek. Bu dönemde Lordların görev listesine Lord Savaş Alanı görevi eklenecek. Lordların Lord Arena'ya giriş yapıp ırkınızın Lord Savaş Alanı bile sayısız ırkın savaş alanı arasında seçim yaparak Lord yarışmasına katılmaları, sıralama puanları elde etmeleri ve ilgili Lord ayar turnuvasını tamamlamaları gerekiyor. 10 gün sonra, rütbesi en azından bronz seviyeye yükselen ve sabit aşamalı yarışmayı geçen bir Lord, bu etkinliğin temel aktivite hedefini tamamlamış sayılacaktır. Karşılık gelen rütbe ödülünü ve rütbe unvanını alacaktır. 10 gün sonra, temel aktivite hedefini tamamlayamayan lordlar otomatik olarak statülerini, hafızalarını ve diğer her şeylerini kaybedecekler. Gelecekte bir gün, çağırma kapısından çıkacaklar ve aynı ırktan diğer lordların tebaası olacaklar. Lord'un rütbesi ne kadar yüksek olursa, mükafatı ve ünvanı da o kadar üstün olur. Aynı ırktan lordlar arasında en yüksek rütbeye sahip lord, sayısız ırkın savaş alanı, en güçlü lord rütbesinin ödülünü ve en güçlü lord ünvanını alacak. Bütün ırkların lordları arasında en yüksek rütbeye sahip lord, sayısız ırkın savaş alanı, bütün ırkların en güçlü lordu olma ödülünü ve bütün ırkların en güçlü lordu ünvanını alacak. Lord savaş alanı fonksiyonunuz Lord fonksiyonuna eklendi. Başlangıçtaki Lord rütbeniz siyah demir kademe temel seviyedir. 3 adet siyah demir kademe bölge yeniden doğuş jetonu elde ettiniz, sadece Lord savaş alanına özel. Otomatik olarak bir sıralama elde ettiniz. Her gün otomatik olarak bir artar. Zhou Zhou, Lord işlevine baktı. Lord'un kişisel bilgileri, Gök Mavisi Gezegen Lord'unun dünya kanalı, Gök Mavisi Gezegen Lord'unun pazar yeri, efsanevi kademe itibar sıralaması ve arkadaş listesinin en sağ tarafında ek bir Lord savaş alanı işlevi vardı. Zhou Zhou'nun bu fonksiyonu açmak için acelesi yoktu. Bunun yerine etkinliğin kurallarını dikkatlice okudu. Temel kuralları tamamen anlamıştı ve bir an sonra kendi kendine mırıldandı. Yani 10 gün içinde rütbem en azından yeşil bronz seviyeye ulaştığı sürece sorun yaşamayacağım. Bu, en güçlü Lord unvanı ve ödülü için rekabet edebilme yeteneğime bağlı olacak. Bunları düşünen Zhou Zhou, gücüyle ödül ve en güçlü Lord unvanı için savaşabileceğini hissetti. Ancak diğer lordları da hafife almayacaktı. Lord yeteneği çok güçlü olmasına rağmen. Ancak son deneyimi Zhou Zhou'ya Lord yeteneğin her şeyi belirlemediğini söylüyordu. Bu dünyada pek çok talihli karşılaşmalar ve fırsatlar olmuştur. Örneğin, Kum İmparatoru'nun mirası, Golem ini ve ruh biçici işe alım kitapları gibi özel ganimetler. Bunlar birçok üst seviye Lord yeteneklerinden veya hatta Mistik Kademe Lord yeteneklerinden bile aşağı değildi. Eğer Mistik Kademe Lord yeteneğiyle dünyada yenilmez olabileceğini düşünüyorsa, o zaman vizyonu çok kısa demektir.
Zhou Zhou doğal olarak öyle biri değildi. Bunun hakkında fazla düşünme. Önce temel hedefi tamamlayalım. Zhou Zhou düşüncelerini geri çekti. Çağırma kapısından çıkan tebaalardan biri olmak istemiyordu. Lordluk mertebesini, hatıralarını kaybetmek. Bunun ölümden ne farkı vardı? Bütün ırkların en güçlüsü olma ödülünü ve ünvanını hiç düşünmedi. Sınırlarını biliyordu. O, birinci sınıf ırkların lordlarını yenemez. Gelecekte ırkın en iyi lordlarına yetişebilir belki, ama şimdi kendi ırkı içindeki en güçlü lord unvanı ve ödülü için itaatkar bir şekilde savaşmalı. Düşünmeyi bıraktı ve Lord Savaş Alanı arayüzünü açtı. 5 tane arayüz gördü. Bunlar ırkınızın Lord Savaş Alanı, sayısız ırkın savaş alanı, son savaş alanı, savaş alanı sıralaması ve savaş alanı mağazasıydı. Zhou Zhou hepsinin üzerine tıkladı. Son savaş alanının ancak 7 gün sonra aktif hale geleceği gerçeğinin dışında. Diğerleri açılabilir. Dahası, ırkınızın Lord Savaş Alanı ve sayısız ırkın savaş alanı, inde savaşmak için bir grup oluşturabileceğini fark etti. Ancak partiyi başlatan kişi dahil en fazla 3 kişi sıralanabiliyordu. Çok fazla olursa işe yaramaz. MOBA bir oyununda ne kadar güçlü bir görsel duygu. Zhou Zhou içinden şikayet ediyordu. Eşleştirme ve rastgele savaş fonksiyonları olsaydı tam olurdu. En çok ilgi duyduğu etkinlik ise savaş alanı marketiydi. Zhou Zhou savaş alanı marketini açtı ve orada satılan mallara baktı. Savaş alanı marketi, siyah demir kademe temel seviye. 1. Çağırma kapısı sıfırlama kartı, kalan satın alımlar. 10 fiyat, 1 siyah demir kademe bölge jetonu. 2. 100 adet belirlenmiş siyah demir kademe temel askeri profesyonel, kalan satın alımlar. 10 fiyat, 1 siyah demir kademe bölge jetonu. 3. 10 adet belirlenmiş siyah demir kademe temel yaşam tarzı profesyoneli, kalan satın almalar. 10 fiyat, 1 siyah demir kademe bölge jetonu. 4. Siyah demir kademe diriliş jetonu, sadece Lord Savaş alanına özel, kalan satın almalar. 10 fiyat, 1 siyah demir kademe bölge jetonu. 5. Siyah demir kademe bölge yeniden doğuş jetonu, sadece Lord Savaş alanına özel, kalan satın almalar. 10 fiyat, 3 siyah demir kademe bölge jetonu. 6. Rütbe 1, kalan satın almalar. 1 fiyat, 5 siyah demir kademesi bölge jetonu. İstem, savaş alanı dükkanındaki ürünler de Lord rütbesi artmaya devam ettikçe yenilenecek ve daha üst seviye ve daha değerli ürünler haline gelecektir. Bu maddeleri inceledi. Çağırma kapısı sıfırlama kartı çağırma kapısının sıfırlanmasına izin verebilir. Oradan, aynı gün içerisinde tebaayı çağırmak için çağırma kapısını ikinci kez veya daha fazla kez kullanabilir. İkinci ve üçüncü ödüllerden bahsetmeye gerek yoktu. Bu sadece bölge profesyonellerinin sayısını doğrudan artıran bir ödüldü. Dördüncü ödül, Siyah Demir Kademe Diriltme Jetonu. Siyah Demir Kademe Lord Savaş alanında savaşta ölen belirlenmiş 100 askeri diriltmek için kullanılabilir.
5. ödül, Siyah Demir Kademe Bölge Yeniden Doğuş Jetonu, sadece Lord Savaş alanına özel. Yenilgiye uğradıktan sonra, kendisi de dahil olmak üzere, bütün tebaasını ve tahrip edilmiş toprak tesislerini eski durumlarına geri döndürebilirdi. Ancak bu sadece siyah demir kademe Lord Savaş alanında etkili olabiliyordu ve yeşil bronz adememenin üstündeki lordlar üzerinde kullanılamıyordu. 6. ödül, Rütbe 1. Adından da anlaşılacağı üzere, bunu kullandığında rütbesi 1 artacaktı. Şu anki Lord rütbesi siyah demir kademe temel seviyeydi ve bunu kullanırsa siyah demir kademe orta seviye olacaktı. İçindeki şeyleri satın almak için bir bölge jetonuna ihtiyacımız olacak. Bu durum bizi, lordlar olarak, etkinlik sırasında sürekli olarak dışarı çıkıp savaşmaya teşvik etmiyor mu? Zhou Zhou içini çekti. Daha sonra sahip olduğu bölge jetonuna baktı. 2 günlük fetihten sonra, hala 2 yeşil bronz kademe bölge jetonu ve 9 siyah demir kademe bölge jetonu vardı. Zengin olduğu pek söylenemezdi. Birkaç tane daha siyah demir kademe diriltme jetonu ve siyah demir kademe bölge yeniden doğuş jetonu satın alabilirdi. Sıralamada nasıl yükselebilirim? Zhou Zhou şaşırmıştı. Tam bu sırada bir bildirim belirdi. Sayısız ırkın savaş alanı etkinliği ipucu, etkinlik sırasında, gerçekte bir lord tarafından fethedilen her bölge, fethedilen bölgenin seviyesine göre farklı sayıda sıralama ödülü elde edecektir. Bu durum bizi dışarı çıkıp savaşmaya gerçekten teşvik ediyor. Zhou Zhou sessizce yakındı. Bunun hakkında düşünmeyi bıraktı ve Bai Yun ve diğerlerinin savaşa hazırlanmasına izin vermek için evden çıktı. Daha sonra Lord Savaş Alanı arayüzüne baktı. Irkınızın Lord Savaş Alanı ve sayısız ırkın savaş alanına baktıktan sonra Zhou Zhou tereddüt etmeden sayısız ırkın savaş alanını seçti. Bir metin bildirimi belirdi. Sıradaki rakibinizle eşleşiyorsunuz. Eşleşme başarılı. Savaş alanına giriyoruz. Bölüm 156 Sincap Lordu, Lord Nord. Savaş alanına giriş, metin bildirimi göründüğünde, Zhou Zhou'nun bedeni aniden yanıltıcı hale geldi ve hızla kayboldu. Bir sonraki saniye. Karşısındaki dünya bir anda değişti ve gökyüzünde yüzen bir adaya ulaştı. Etrafa erişebileceği kadar yakın bulutlarla çevriliydi. Ada çok temizdi ve bembeyaz tuğlalarla kaplıydı. Bir arenaya benziyordu. Şu anda Alevli Güneş şehrinin şehir duvarında duruyordu. Arkasında boş binalar vardı. Uzakta, orada duran kaba bir çamur kaleyi belli belirsiz görebiliyordu. Kaos insan soyundan gelen güçlü altı duyu, Zhou Zhou'nun orada hareket eden siyah figürleri belli belirsiz görmesini sağladı. Tam bu sırada bir mesaj bildirimi geldi. Siyah demir kademe temel seviye savaş alanına girdiniz. Rakibiniz ve siz rastgele olarak siyah demir kademe temel seviye savaş alanına atandınız, Gökyüzü Adası. Rakibiniz, Sincap Lordu, Lord Nord. Düşmanı yenmenin şartı, 24 saat içinde tüm düşman kuvvetlerini öldür.
Eğer süre sınırını aşarsanız, her iki taraf da negatif savaş sonucu kazanacaktır. Sıralama 1. Kuvvetlerinizi konuşlandırmak için 10 dakikanız var. Geri sayım, 9 dakika, 59 saniye. Zaman akıp geçiyordu. Zhou Zhou'nun önünde beyaz bir sanal ekran belirdi. Kullanabileceği kuvvetleri gösteriyordu. Buna bir göz attı ve komutası altındaki hemen hemen tüm tebaanın üzerinde gösterilen hizip birimlerine dahil olduğunu fark etti. Bunların arasında 172-54 askeri profesyonel, Bayun, Bukin, Nezario, Ruh Biçici Maris ve diğer profesyoneller vardı. Mesleği olmayan sıradan tebaa bile onun tarafından çağrılıp gök adasına konuşlandırılabiliyordu. Zhou Zhou rahatlamıştı. Savaş alanı değiştikten sonra savaş gücünü ortaya koyamama endişesi yaşamasına gerek kalmamış gibi görünüyordu. Daha sonra savaş gücü olan bütün askerleri ve hatta Bai Yuejing'i ve diğer doktorları çağırdı. Selamlar, Lordum. Bai Yun ve Wukin şehir suruna tırmandıktan sonra hemen Zhou Zhou'ya saygılı bir şekilde seslendiler. Hazırlan. Bu, yabancı ırkların güçleriyle mücadele edeceğimiz savaş alanıdır. Onlar Sincap ırkından gelen bir lord grubu. Diğer partinin tüm güçlerini 24 saat içinde yok etmeliyiz. Ancak o zaman galip olarak ayrılabiliriz. Zhou Zhou dedi. Evet. İkisi de saygıyla konuşup önden yürüdüler. Daha sonra Wukin, askerlerin şehir duvarına tırmanmasını ve savunmalar kurmasını ayarlamaya başladı. Ayrıca Aurora Kulesi'ni aktif hale getirdi ve her an saldırmaya hazırlandı. Bai Yun 2 saniye boyunca savaş alanına baktı ve kaşlarını çattı. Bu türde bir arazi savaşı, her iki tarafın gücüne ve avantajına bağlıdır. Hadi, her şeyimizi ortaya koyalım. Zhou Zhou alçak sesle konuştu. Kendini rahat hissetmiyordu. Sayısız ırkın savaş alanı yeni başlıyordu. Bu anda Lord savaş alanına kesinlikle iyi ve kötü lordların bir karışımı katılacak. Çok çok zayıf lordlarla karşılaşabilirdi ama aynı zamanda Ejderha Lordu, Titan Lordu ve Yarı Lord gibi ırkların en üst düzey lordlarıyla karşılaşması da mümkündü. Sayısız ırkın savaş alanına geldiği anda meydan okumasının ve ırkının Lord savaş alanına meydan okumamasının sebebi, birincisi, hala bölge yeniden doğuş jetonuna sahip olması ve deneme yanılma yapabilmesiydi. İkincisi, eğer en güçlü Lord unvanını elde etmek istiyorsa, Lord savaş alanında kendi ırkı arasında en iyi sonuçları elde etmesi gerekiyordu. Böyle bir durumda her sıralama fırsatı çok kıymetliydi. İşte bu yüzden Zhou Zhou hemen sayısız ırkın savaş alanını seçti. Karşısındaki Sincap Lord pek de iyi birine benzemiyordu. Ancak Sincap ırkının en üst düzey lordu olabilir. Bu nedenle Zhou Zhou bunu hafife almaya cesaret edemedi. Kısa süre sonra Wukin bütün askerleri konuşlandırmayı bitirdi. 5 dakika daha geçti. Bir metin bildirimi belirdi. Dağıtım süresi sona erdi.
Lord Savaşı başladı. Başlıyor. Zhou Zhou dedi. Aynı zamanda bakışları uzaktaki şatoya dikilmişti. Herkes hazır olsun. Bai bağırdı. Evet. Herkes öfkeyle söyledi. Sesleri dünyayı salladı. Zaman geçti ama ne Zhou Zhou ne de karşısındaki Sincap Lord hiçbir hamle yapmadı. Zhou Zhou hiç kaygılı değildi. 24 saat vardı. Karşı tarafı oyalayacak sabrı tamdı. Ancak diğer taraf 6 saat içinde dışarı çıkmazsa, Zhou Zhou, Nezario'nun doğrudan diğer tarafa gidip bakmasını sağlamayı planlıyordu. Böyle bir durumda gücünü saklamaya hiç niyeti yoktu. Bir saatten fazla bir süre sonra Zhou Zhou aniden yerden gelen bir hışırtı sesi duydu. Bir şey duyuyor musun? Kaşlarını çattı. Bai Yun ve Wukin birbirlerine baktılar ve başlarını salladılar. Nezario homurdandı ve kızıl ejderha gözleriyle soğuk bir şekilde yere baktı. Düşman yer altında, dedi Zhou Zhou hemen. Bütün uzun menzilli askerler, hemen kanlı göz iksirini uygulayın. Bai Yun bir şey fark etti ve hemen emir verdi. 7333 uzun menzilli asker emri duyduktan sonra hemen bir şişe kanlı göz iksiri çıkarıp göz kapaklarına sürdüler. Bir sonraki saniye, alevli güneş şehrinin zeminine doğru hızla ilerleyen yoğun kırmızı noktaları görünce şok oldular. 6-7 bin kadar vardılar. Bütün uzun menzilli askerler, derhal serbestçe ateş edin ve yer altındaki tüm düşmanları yok edin. Bai Yun, onların sayısının çokluğuna şaşırmasına rağmen kararlı bir şekilde emir verdi. Bununla birlikte, yayını ve okunu çıkarıp 5 adet ateş okunu yere fırlattı. Diğer uzun menzilli askerler de saldırmak için ok atıyorlardı. Okları tuğlaları parçalayıp büyük bir güçle yere saplanıyordu. Bu anda ruh biçici Maris'in ruhu çoktan uçup gitmişti. Yer altına uçtu ve bu sincapların ruhlarını hasat etmeye başladı. Kısa sürede öldürme bildirimleri gelmeye başladı. Askeriniz Bai Yun, yeşil bronz kademe temel seviye bir sincap öldürdü. Terfi enerjisi 20. Ganimetler yoğunlaştı. Savaş tanrısının kutsaması, halkınız Bai Yun ek 40 terfi enerji puanı aldı. Askeriniz Zhang Vianhe, siyah demir kademe orta seviye bir sincap öldürdü. Terfi enerjisi 4. Ganimetler yoğunlaştı. Savaş tanrısının kutsaması, tebaanız Zhang Vianhe, ek 8 terfi enerji puanı elde etti. Askeriniz ruh biçiciniz Maris, yeşil bronz kademe temel seviye bir sincap öldürdü. Terfi enerjisi 20. Ganimetler yoğunlaştı. Savaş tanrısının kutsaması, tebaanız, ruh biçici Maris, ek 40 terfi enerji puanı elde etti. O zaman, yerin derinliklerinden gelen büyük çığlıklar eşliğinde çok sayıda sincap öldürüldü.
Yerden kara kan fışkırıyordu. Başlangıçta temiz ve düzenli olan zemini korkunç bir siyaha boyadı. Bu sincap grubu şehir surlarının savunmasını yerden aşarak içeriden saldırmak istiyordu. İyi denemeydi. Wukin yanına geldi ve kıkırdadı. Zhou Zhou da gülümseyerek başını salladı. Bu şehir duvarı, deneyimli mimar Zaha Shangshu tarafından inşa edilmiştir. Tünelleri nasıl görmezden gelebilirdi? Bu nedenle Zaha Shangshu, şehir duvarını inşa ederken düşmanın tüneller kazarak şehre girmesini önlemek amacıyla bir de yeraltı şehir duvarı inşa ettirmişti. Bunun dışında şehir surunun iç kenarına aralıklarla birer su testisi ve yer altına da bir çömlek yerleştirmiştir. Ayrıca çevreyi özel olarak koruma altına aldı. Su küpündeki su dalgalandığında veya yeraltı çömlek küpünden herhangi bir hareket duyulduğunda, bir yaşam formunun yer altında bir tünel kazdığı fark edilirdi. Bu, şehre saldırmak için tünel kazma yöntemine karşı koymak için yapıldı. Bu, tünelin şehre saldırmasını önlemek için kullanılan en sıradan yöntemdi. Aurora Krallığı'nın büyük şehrinde, yeraltındaki düşmanların hareketlerini dinleyip onları yeraltından öldüren Yer Dinleme Köpeği adlı canavarı özel olarak yetiştiren canavar eğitmenlerinin bile olduğu söylenirdi. Etkisi bundan bile daha iyiydi. Bir an sonra, gizlice saldırıya geçen sincapların hepsi yeraltında öldüler. Kısa bir süre sonra bir sincapın cesedi çıkarıldı ve Zhou Zhou'ya getirildi. Cesede baktı. Ürün adı, sincap cesedi. Ürün seviyesi, siyah demir kademe orta seviye. Öğe tanımı, yok olmaya yüz tutmuş yabancı bir ırkın cesedi. Alevli Güneş şehri askerleri tarafından öldürülen sis canavarı. Bildirim, bir dakika içinde bu ceset kaybolacak ve diğer tarafın topraklarında yeniden canlanacak. Ganimet düşme oranı, yok. Ganimet yok mu? Zhou Zhou kaşlarını kaldırdı. İlk defa böyle bir durumla karşılaşıyordu. Ancak bildirimi gördüğünde neden ganimet olmadığını hemen anladı. Bu bölge yeniden doğuş jetonuydu. Mevcut ölümü gerçek bir ölüm sayılmazdı çünkü diğer tarafın canlandırmak için bölge yeniden doğuş jetonu vardı ve bu durum bu yüzden yaşandı. Hem bölge yeniden doğuş jetonu hem de diriliş jetonu kullanılmış olsaydı durum farklı olurdu. Artık bunu düşünmeyi bıraktı. Zhou Zhou uzaktaki Sincap klanının kalesine baktı. Bir an düşündü ve ruh biçici Maris'e baktı. İçeride üstesinden gelinebilecek tüm düşmanlardan kurtulun. Zhou Zhou dedi. Evet, efendim. Maris ruh halinde hafifçe eğildi ve doğruca kaleye uçtu. Çok geçmeden ardı ardına ölüm bildirimleri gelmeye başladı.
Zhou Zhou bu öldürme bildirimlerine baktı. Bir anda karşısında farklı bir öldürme bildirimi belirdi. Konu ruh biçiciniz Maris, yeşil bronz kademe orta seviye Sincap Lord Nord'u öldürdü. Terfi enerjisi 40. Ganimetler yoğunlaştı. Savaş tanrısının kutsaması, tebaanız, ruh biçici Maris, ek 80 terfi enerji puanı elde etti. Zhou Zhou'nun yüzünde bir gülümseme belirdi. Karşı tarafın efendisi onun tarafından öldürülmüştü. Sonra bu yarışma çıktı ortaya. Şehrin surlarının altındaki zeminde görülen siyah kan lekelerine baktı ve birdenbire duygulandı. Karşılaştığı yabancı ırkın bu kadar güçlü olacağını beklemiyordu. 6 ila 7 bin sincap vardı. Bu zaten gök mavisi gezegeninin en üst düzey lordlarının gücüyle kıyaslanabilirdi. Sayısız ırkın savaş alanının gücü gerçekten yüksekti. Bir an sonra. Son siyah demir kademe ileri seviye sincap öldürüldüğünde altın renkli bir metin bildirimi belirdi. Siyah demir kademe temel seviye, Sincap Lord Nord'u yendiniz ve bu yarışmada zafer kazandınız. Tebrikler, sayısız ırkın savaş alanında siyah demir kademe orta seviyeye yükseldiniz. Her 3 günde en az bir sıralama yarışmasına katılmanız gerekiyor. Aksi takdirde sıralamanız düşer. Savaş alanı mağazanız güncellendi. İlerledim. Zhou Zhou memnuniyetle başını salladı.